200 Home'dan herkese merhaba demek istiyorum ama değişik bir açılış oldu bu sefer Onur.
Evet, çünkü çok hızlıyız. Eğer geçtiğimiz hafta videomuzu izlemediyseniz kanalımıza abone olun ve hemen o videoyu izleyin. Çünkü bugün geçen hafta çektiğimiz projenin ikinci etabını sizlerle paylaşacağız. Buggy bulduk. Buggy ile gidiyoruz şu anda. Hazırsanız eğer turumuz başlıyor.
Hadi Residence'lara gidiyoruz.
Hadi. Hazır mısın Didem?
Hazırım.
Takip edin.
Wow, Onur.
Beklediğimden büyük bir daireye geldik biz. Şu anda neredeyiz Didem?
Şu anda ikinci etap residence'ların olduğu etaba geldik. Burada 48 tane residence var Onur. Ama yani şimdi gezeceğiz ama bayağı bilgi vermemiz gerektiği kanaatindeyim.
Evet ama bu bilgileri biz de çok bilmiyoruz. Numaramızı bırakalım. Pardon, önüne geçtim.
Evet.
Numaramızı bırakalım. Biz buradan arayın, detayları öğrenin. Çünkü bu bizim için de sürpriz bir video oldu. Aslında planlamadığımız bir daireydi burası.
Ha, doğru. Biz normal şartlarda üçüncü etabı sadece çekmeye gelmiştik ama öğrenince bunu hemen yatırım fırsatı olarak seyircilerimize, sizlerle paylaşmak istedik aslında.
Aynen öyle. Şöyle söyleyelim. Şimdi bu etap biraz daha uygun bütçeli olan etap diyebiliriz. Yani diğer gezdiğimiz video, durmadan diğer diyorum ama diğer videoyu izleyin siz, kanalımızda göreceksiniz.
Doğru.
<laughs> Bu projenin 5+1 villasını tanıttık.
Şimdi şöyle, burası gerçekten insanların yatırım olarak da değerlendirebileceği bir yer. O yüzden de hani bazı seyircilerimiz sadece oturum amaçlı değil, yatırım amaçlı da buradan Bodrum'dan ev almak istedikleri için.
Aynı zamanda vatandaşlık içinde almak isteyenler var.
Doğru, tapusu da hazır bir proje. Diğer projenin olduğu gibi buranın da tapusu hazır ve tüm vatandaşların sahip olabileceği bir ev.
Hı.
Hadi gezelim o zaman.
Gezelim, mutfakta başla, mutfaktayız şu anda.
<laughs> Zaten Amerikan mutfağı çok ferah.
Amerikan mutfak, evet. Kaç metrekare bir salondu Didem?
Totalde aslında ev 125 metrekare Onur.
Hı.
Burası da 40 metrekarelik bir alana sahip bir salon ve mutfak aynı şekilde.
Mutfak yine çok kaliteli malzemelerle yapılmış ve ankastresi tamamen verilen bir.
Çok yeterli, <laughs> açamadım.
<laughs>
Çok yeterli dolap sayısı var burada da. Full ankastre dediğin gibi Onur.
Şöyle dönersek eğer, böyle salonun manzarasını görürsek eğer, ben böyle manzaraya daldım, ah duruyorum.
Veriyorlar burayı. Çok güzel gerçekten. Çok güzel. Doğramalar yine ithal yapılmış. Çok güzel, çok şık bir şekilde tasarlanmış. Rengine de bayıldım gerçekten.
Bu projede özel olan şey bence kesinlikle bütün malzemelerin çok kaliteli olması ve aynı zamanda çok tasarım olması.
Doğru. Ve aynı zamanda aslında otel konseptinde de diyebilir miyiz Onur?
Zaten otel konsepti diyebiliriz. Burası kulübe dönüşecek.
Evet, bunu aslında siz buradan bir yer satın aldığınız zaman, diyelim ki burada oturmak istemiyorsunuz, yatırım amaçlı buraya aldınız. Sizin için buradaki kulüp kiralama yapacak. Aynı şekilde bütün müşterilerinizle bizzat ilgilenecekler. Ve otel konseptinde olduğu için housekeeping olacak. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceksiniz.
Sosyal tesislerin de yine muhteşem olduğu bir durumdan bahsediyoruz. Yani çocuklar için Kids Club'ın olduğu, aynı zamanda bir alışveriş merkezinin olduğu, ihtiyaçlarınızı bu çerçeve içerisinde tamamen halledebileceğiniz bütün olanakların sağlandığı bir projeden bahsediyoruz.
Doğru. Kendinize ait bir kum plajınız var ve kendinize yine ait ve yine kendinize ait bir iskeleniz var.
Hemen önünüzde, yürüme mesafesinde.
Burada bir sürü havuz var. Yani residence'da oturuyorsunuz ama bugün şu havuza gideyim ya da öbür gün şu havuza gideyim deme gibi bir lüksünüz var.
Değil mi, öyle bir şey var bir de? Evet, farklı farklı yaşam alanları var. Burada da iki tane oda var. Hemen hızlıca odaları da gezelim. Çünkü hani gezecek çok fazla bir yer yok gibi görünüyor olabilir size ama <laughs> siteyi de gezmek gerekiyor. Sitede çok güzel şeyler var. Hadi odalara geçelim.
Hadi gelin. Baksana bütün evin bu arada her yerinde dolaplar var ve bu dolapları da teslim ediyorlar aynı şekilde projede.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu dolaplar hayat kurtarır, öyle söyleyeyim. Özellikle küçük metrekarelerde her yerde bu kadar çok dolap olması büyük avantaj.
Bu çok doğru. Çok güzel tasarlanmış.
Burada da var dolap.
Burada da bir dolap var. Bakalım ne varmış burada da. Wow, çamaşır makinesi de buraya koymuşlar. Çok mantıklı.
Hemen yanında bir tane banyo var.
<laughs>
Hiç küçük diyemem ben banyoya.
Ortak. Yok, çok güzel.
Ve karşısındaki odaya, manzaraya inanamayacaksınız.
Çok.
Buyurun.
Hadi gelin. Hadi gelin. Ay çok güzel gerçekten. Bu şey.
Böyle tam bir burun var önünüzde mesela. Bu daire için olduğunu zannetmiyorum çünkü hepsi yan yanalar residence'ların.
Peki bunların şıklığı, ne diyorsun buna?
Aşırı güzel.
Bu güneş kesmek amaçlı yapılmış, tasarlanmış bir şey ve çok şık, çok güzel yapılmış gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu güneş varken böyle, güneş yokken varken sürekli kullanırım. O kadar güzel görünüyor ki.
İnanılmaz. Yani buradaki baktığın zaman metrekaresi, tasarımı, yani çok güzel tasarlanmış, çok şık. Gerçekten yatırım için mükemmel bir tercih diyebiliriz. O yüzden şu numarayı arayın.
Hemen, hemen arayın. Detaylı bilgi alın. Biz diğer odaya geçerken siz numarayı kaydedin.
Hadi gel. Ay bakar mısın dolapları ne kadar büyük olur. Ne kadar fazla yapmışlar yani.
Yani sadece yatağını alıyorsun ve yerleşiyorsun.
Bravo.
Bitti gitti.
Çok şık. Ve üstelik baksana Residence'ın kendine ait bir ebeveyn banyosu var ki bu olmaz genelde yani.
Evet, iki tane odada da banyo gördük bu arada.
Çok şık, çok güzel gerçekten. Şu anda aslında daha ne anlatabiliriz bilmiyorum.
Hı.
O kadar güzel ki.
Çok güzel bir ebeveyn odası burası.
Yani manzarası zaten öve öve <laughs> bitiremedik.
Hı.
Ama istersen lokasyonumuzla ilgili bilgi verebiliriz.
Yalıkavak'tayız. Yani Bodrum'un en gözde yerlerinden biridir biliyorsunuz.
Doğru.
Ve aynı zamanda öyle bir mevkideyiz ki biz Bodrum'un en gözde mekanlarına da çok yakınız.
Yani 10 dakika mesafede diyebiliriz aslında her yere. Bu işte Momo Beach, Azur, Kahraman Balık.
Bir şey daha var bu arada Didem. Şunun altını çizmek istiyorum.
Evet.
Bu projenin kendine ait bir plajı var ya, bu plaj da bir özel plaj gibi.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğru, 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 doğru.
Çok özel bir tesis çünkü aynı zamanda. Hatta dışarıdan da misafir olarak gelmek isteyenler oluyor bu plaja.
Evet.
Bu yüzden bence hani diğer saydığım plajlar kadar kaliteli bir plaj burada da var.
Çok doğru söyledi çünkü yine kendine ait bir kum plajı var buranın. Daha önce de söylemiştik zaten.
Hı hı.
Havuzlarından da bahsetmiştik. Aynı şekilde çocuklar için de çok avantajlı çünkü çocuklar için de Kids Club var bu projenin içerisinde. Dükkanları var aynı zamanda. O yüzden yatırımlık olarak da o kadar mantıklı bir yer ki yok yok aslında saydığımız.
Yani bu video biraz şöyle oldu. Normalde biz hani mobilyaları değerlendiriyoruz, tasarıma bakıyoruz falan. Boş bir dairenin içinde olduğumuz için anlatabileceğimiz tek şey size bu numarayı arayın, detaylarını alın ve bu evin sahibi olun. Bizce kaçırmayın. Çünkü biz kaçırmamanız için
Evet, böyle size fırsatlar sunuyoruz yani.
aynen öyle, şu an yoktan var ettik bunu size.
Ve bu fırsatları...
Bu yüzden kıymetimizi bilin, kanalımıza abone olun. Sizi seviyoruz.
Bye bye.